Neden yine Hindistan? <laughs> Motosiklet sektöründen yemiş olduğum bir kazık var.
O kadar saçma, o kadar, o kadar saçma bir durum ki. Vallahi şunun ateş bastı.
Ama Crown Micro benden önce davrandı. Şimdi hikayenin tatlı kısmı da burada devreye giriyor. Benim için gerçekten çok ayrı bir yer edinmiş oldu. Şu anda bu çantayla 3 dakikada motosikletle işim bitiyor. Abi biz neden daha öncesinde düşünemedik dediğim bir ürün var. Ha, şimdiye kadar bu güveni verebilmişsem bu benim için en büyük geri dönüştür zaten. Hepinize bu anlamda güveniniz için teşekkür ediyorum. Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Saliha Özkan. Eskiden beri takip eden arkadaşlar birazcık zaten bilgi sahibiler benim hakkımda. Ben motosikletli bir seyyahım ve dünyayı geziyorum. Tekrardan Hindistan'dan başlayacak olan bir rotaya çıkıyorum. Bu videoyu ben aslında Türkiye'den ayrılmadan önce çektim.
Tamam, ben videonun ortasındayım da anneme söyleyeyim, annem açsın, olur mu? Tamam, görüşürüz.
Fakat depremlerden dolayı aşırı derecede suratsız, aşırı derecede konsantrasyonsuz bir video olmuştu.
Bu turdan sonra Türkiye
O yüzden tekrar çekiyorum. Şu anda ben Hindistan'da olarak çekiyorum bunu ama Hindistan'daki videoların başlayabilmesi için de bu videonun çekilmiş olması gerekiyor. Bu videoyu çekmek için 2 haftadır sessiz, sakin, uygun bir yer bulmaya çalışıyorum. En son bugün böyle gün batımı manzarasıyla beraber size merhaba demek istediğim bir yere gittim. Fakat sesten asla video çekemedim. Sonra dedim ki Saliha, yolun sana öğrettiği bir şey var. Mükemmelliyetçiliği bırak, çek, geç. <laughs> Umarım siz de bu düşünceye katılıyorsunuzdur. Videonun başlığından da anlayabileceğiniz üzere ben tekrardan yeni bir rotaya çıkıyorum. Dolayısıyla bu rota hakkında öncesinden beri gelen bazı sorular vardı. Hem bu soruları hem de yolculuğumun ilerleyen zamanlarında ne olacağıyla ilgili küçük bir konuşmak istiyorum. Yeni ekipmanlarım var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Sürüşüme level atlatmış olduğunu düşündüğüm ekipmanlar olduğu için onları özellikle söyleyeceğim. Çünkü illaki birilerinin işine yarayacaktır bu. Aynı zamanda bir de dedikodumuz var. Benim için çok can sıkıcı olan bir mevzudan bahsedeceğim. Motosiklet sektöründen yemiş olduğum bir kazık var. Onunla alakalı <laughs> Instagram'dan da çok fazla soru geldi. Onlara açık bir cevap olmuş olsun. Ondan en son bahsedeceğim. Şu anda gerçekten modumu onu düşürmek istemiyorum. Şimdi videoya gireceğim ama öncesinde söylemek istediğim bir şey var. Malum depremlerden dolayı gerçekten ülke olarak çok zor bir süreçten geçtik. Benim de akrabalarımın neredeyse hepsi Maraş'ta yaşıyorlar. Dolayısıyla hani yakinen neler yaşandığını biliyor durumdayım ve bir süredir olan suskunluğum da bu yüzdendi. Öncelikle herkese canı gönülden geçmiş olsun diyorum. Ailesini, yakınlarını, arkadaşlarını kaybeden hepimizin başı sağ olsun. Onların şehit mertebesine ulaştığını düşünerek en azından birazcık içimizi ferahlatalım istiyorum. Ama her zaman için başınızı dik tutun. Utanacak, sıkılacak, çekinecek hiçbir şey yok. Biz elimizden geldiğince siz rahata kavuşana kadar her daim yanınızda olmaya, elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Sizleri unutmayacağız ve umarım da bu rezilliğin hesabını tek tek soracağız. Şimdi yavaştan videoya geçmek istiyorum. Beni önceki seyahatlerimden beri takip eden, videolar nerede kaldı diye darlayan bütün arkadaşlarıma <laughs> özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Kanala bayağı bir yeni katılan arkadaş var. Onlara da özel olarak hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum efendim. İnşallah bundan sonraki yolculuğumda beraberiz. Keyifle izlemenizi diliyorum diyorum ve geçiyorum. Neden yine Hindistan? <laughs> Benim başından beri planım Hindistan'dan başlayıp böyle Güneydoğu Asya'yı tamamen bitirip tekrardan Hindistan'a dönüp motoru da Hindistan'da satıp sonra artık yeni yollara, başka rotalarda, başka coğrafyaları fethetmeye devam edecektim. Dolayısıyla motosikletimi önceki seferde Hindistan'da bu yüzden bıraktım ve tekrardan bu yüzden Hindistan'a döndüm. Lakin şöyle bir durum var. Şimdi ikinci ülkem olan Myanmar iç savaş ve Covid'den dolayı uzun bir zamandır kapalıydı. Uçuşları açılmış durumda fakat kara sınırından yabancıların girişine açık hala daha değil. Ben bu olayı konsoloslukla çözmeye çalışıyordum. Oradan haber bekliyordum. Hala daha haber bekliyorum ama bu süreçte de bir yerde beklemek istemedim. O süre zarfında da ben yine Hindistan'da gezmeye devam etmeyi düşünüyorum. Hiç tahmin etmeyeceğim bir Hindistan'la karşılaşmak için tekrardan yollardayım. Bir diğer yorum ve soru da şuydu. Biz senin gezi stilini ve maceralarını çok seviyoruz ve seni Türkiye'de görmek istiyoruz. Bize Türkiye'yi gezdir. Ben Türkiye'ye YouTube'a girmeden önce KTM 250 Duke ile 2021 yılının Şubat ayında 2 aylık tek başıma bir Doğu Güneydoğu turu yapmıştım. Eksi 15 derecelerde sürdüğüm hayatımdaki en güzel ve en unutulmaz seyahatimi gerçekleştirmiştim. Pierre'le de bu yolda karşılaştık zaten biz. Hala da hikayeleri durur. Instagram'dan beni hala takip etmiyorsanız kullanıcı adım Saliha ZKN. Şimdi konuyu da çok fazla uzatmadan bu serüvende benimle bu uzun yolculuğa gelen bazı yeni ekipmanlarım var. Şu anda bunları bir miktar deneyebilme şansım olduğu için canı gönülden hangi konuda neler yaşadıysam şimdiye kadar olan kısmından bahsedeceğim. Önceki videodan beri takip eden arkadaşların deli olduğu bir konu vardı. İki kişi geziyoruz. Neden hala interkomumuz yok? Sonuna kadar haklılardı. Çünkü gerçekten çok tehlikeli yollarda sürdük ve çok tehlikeli anlar yaşadık. Birbirimizi kaybettiğimiz zamanlardan da ötürü. Özellikle mesela Zanskar Nehri'nin geçişinde benim uçurumun kenarında arka frenim tutmadı.
Arka frenim tutmuyor. Şaka mı?
Kornaya asılmış olmama rağmen Pierre'e sesimi duyuramadım. Hani o aciziye çok değişik bir şey. Bir başka seferde de ben önden gidiyorken Pierre arkadan geliyordu. Bir yerden sonra baktım ki Pierre arkadan gelmiyor.
Düşmüş.
Çanta düştüğü için motor düşmüş. Kendisine bir şey olmamış çok şükür. Ben o sırada önden gidiyordum. Yani geliyor zannediyorum. Bekle, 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 bekle. Yarım saat oldu. Geri döndüm. Bayağı bir yol geri döndüm. En sonunda gördüm vesaire falan. Çok şükür bir şey yok ama ya biz nerelerde nerelerde sürdük de bu kadar harap olmadık ya. Ya biz 12 saat offroad yapmış insanlarız. Vallahi cılkımız çıktı ya.
Dolayısıyla bizim sürüşlerimiz bu anlamda hiç güvenli değildi aslında ve bir interkomumuz olsaydı bazı şeyler en azından absorbe olmuş olacaktı. Bu eksikliğimizden dolayı ben Türkiye'ye döndüğümde bir interkom araştırıyordum. Crown Micro markasını da araştırıyordum o sırada çünkü kullanıcı yorumları gerçekten çok iyiydi ve fiyat olarak da gayet uygun ve ulaşılabilir bir fiyattaydı. Ama Crown Micro benden önce davrandı bu konuda. Şimdi hikayenin tatlı kısmı da burada devreye giriyor. Crown Micro benim videolarımı uzun zamandır takip ediyor ve videolardan detay verebilecek kadar beni iyi tanıyor. Ve bana dediler ki ya Saliha sen çok güzel bir şey yapıyorsun ama bazı güvenlik eksiklerin var. Bana demin söylediğim iki noktayı örnek vererek dediler ki bak böyle böyle şeyler olmuştu senin videonda. Bunlar hiç güvenli değil. Dolayısıyla biz sana iki tane interkom vereceğiz. En azından siz sürüşünüze odaklanın. Yaptığınız güzel şeyi yapmaya devam edin dediler. Ben buna gerçekten çok hayret ettim. Çünkü hani olur ya, PR çalışması için markalar zaten ürünlerini YouTuber'lara bu anlamda tanıtmaları için veriyorlar. Genelde bazıları diyor ki işte güzel şeyler söyle. Bu fikirle gelen markalar da oldu bana. Fakat bu benim yapacağım bir şey değil. Arkasında duramayacağım bir markanın gelip de böyle işte aa şöyle güzel böyle güzel diyecek bir insan değilim. Öyle bir PR çalışması da yapabilirlerdi. Ama bu detaylarıyla gelmeleri, bu böyle ince düşünceli olmaları, genel tavırları, diğer söylediğim... <laughs>
Move the this, but it's in front of the yeah, anyway.
No, it's narrow. I will show it also.
Ah.
Böyle bir şey de yapabilirlerdi ama bana bu detaylarla gelmeleri, genel tavırları benim için gerçekten çok ayrı bir yer edinmiş oldu. Bu düşüncede olan zarif insanların kimseyi kolay kolay mağdur etmeyeceğini düşünüyorum ve bunu da şununla destekliyorum. Instagram'da Crown Micro'nun interkomunu paylaştığım zaman bana gelen mesajlardan özellikle birkaçında kullanıcı hatası olabilecek durumlarda dahi firmanın böyle ışık hızıyla sorunları anında çözdüğünü, onların bile hayret ettiğini yazıyorlardı. Zaten yedek parça konusunda da tüm yedek parçalarını sağlayabiliyorlar. Ben de şu anda yurt dışına gidiyorum. Bir şey olur tekrardan oradan sağlayamayız diye benim yanımda tüm yedek parçalardan şöyle hani ikişerli üçerli iki interkom içinde koydular sağ olsunlar bir sürü. Her şeyimiz var çok şükür şu anda. At least you don't know Turkish. <laughs> I feel like someone, they, like you're okay. No. İşte Sena'dır, Cardo'dur, bu tarz çok pahalıya satılan interkomları kullanmış olup sonrasında bu interkomu kullanmış. O kadar paraya yazık olmuş, keşke daha öncesinden bu markayı bilseymişim diyenler olmuş. O şekilde de mesajlar gelmişti. Ve aynı zamanda benim bununla alakalı kullanıcı yorumumu bekleyen arkadaşlar var biliyorum. Şimdiye kadarki olan kullandığım kısmı söyleyeceğim ama öncesinde bir mesaj var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum çünkü okuduğumda gerçekten ben çok mutlu oldum. Instagram'da bu interkom paylaştığında bana şu mesaj geldi. Sen bir dene Saliha, ona göre alalım. Diğer kullanıcılar reklam yaptığı için güvenemedim. Sen zaten iyi kötü diye açık açık söylersin nasıl olsa. Ayrıca tüm hava şartlarında, tüm iyi koşullarda kullanacaksın, ona göre alırız. Bunu okumak o kadar değerli bir şey ki. Özellikle benim gibi bu tarz şeylere çok önem veren kişiler için gerçekten çok değerli bir şey bu. Salim Kumak yazmış bu mesajı bana. Şimdi YouTube'a girdikten sonra illaki işbirlikleri oluyor. Hele ki yoldaysan para gerekiyor, bir şekilde para kazanman gerekiyor. İlerleyen zamanlarda illaki benim de o anlamda açıkça söylediğim işbirliklerim olacak. Ama ne olursa olsun iyiye iyi, kötüye kötü diyeceğim. Bununla alakalı gerçekten içiniz rahat olsun. Ben şimdiye kadar bu güveni verebilmişsem bu benim için en büyük geri dönüştür zaten. Hepinize bu anlamda güveniniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir sevincimi de bu anlamda paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi interkom'a gelecek olursak da bir süredir deniyorum bir interkomu. Fakat şimdiye kadar henüz Pierre'le birlikte bir sürüş gerçekleştirmediğimiz için sadece müzik ve telefon görüşmesi üzerinde denedim bunu. Bu arada bu kask da Crown Micro'nun hediyesi. Daha öncesinden kullandığım kaskın vizörü hemencik çizilmişti. Özellikle çok tozlu yollarda kullanıyorken gerçekten bir görüş kaybı sağlıyordu. Bunu da bir videomda söylemiştim. Oraya da böyle cımbız gibi çekmişler, bulmuşlar sağ olsunlar. Dolayısıyla böyle yeni bir kaskımız var. Lakin bu kaskın bir handikapı var. Aşırı derecede ses alıyor. Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Şimdiye kadar okuduğum yorumlarda hiç bu kadar ses aldığıyla alakalı bir yorum asla görmedim. Nex'in Val kaskı. Bu kaskı kullanan arkadaşlar varsa, yani bunun bu kadar ses almasının nedeni nedir? Bana bir yorumlara yazın yani, hani bir şey mi yanlış yapıyorum? Herkes de mi böyle? Neyse, çok fazla ses alıyor. İlk başlarda müzik sesi sonda olmasına rağmen bana yeterli gelmiyordu ve dedim ki Allah Allah ya, hani bir yerinde mi bir sıkıntı var acaba diye. Ama sonrasında bunu konuştuktan sonra şunu fark ettim ki kullanma kılavuzunu düzgün bir şekilde okumamışım. Farklı modları var. Modlarını ayarlayıp denedikten sonra şu anda kullandığım mod gerçekten hayli hayli yeterli oluyor. O aldığı sese rağmen sonuna kadar müziği çok net ve güzel bir şekilde duyabiliyorum. Bu arada telefonla konuşurken 90'la 100'le gidiyorken dahi telefon görüşmesi yaptığım kişiye ne rüzgar ne başka bir şey gitmiyor. Sesim gayet düzgün bir şekilde gidiyor. Bunu da test ettim. Özellikle sordum nasıl diye.
Güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet memnunum. Net bir şekilde söylüyorum. Sonraki ürünlere geldiğimde benim burada böyle bir bohçam var kocaman. <laughs> Bunun içinden çıkaracağım. Bir sonraki ürünümüz bir pantolon. Ben önceki seyahatimde hatırlıyorsanız touring pantolon almıştım yanıma. Biz çok uzun yolculuklar, uzun saatli sürüşler yaptığımız için benim dizimi gerçekten acıtmaya başlamıştı. Ve ara verdiğimde dahi dizlerim rahatlayamıyordu. Daha böyle günlük casual tarz bir şey bulabilir miyim diye düşünüyordum. Fakat şöyle bir şey var malum, denim stretch pantolonlar vücudu sıktığı için uzun sürüşlerde kan akışını engellediğinden dolayı artık bir yerden sonra rahatsız etmeye başlıyordu. Fakat şansımı denemek istedim ben. Çünkü ne oluyor? Şehir içindeki sürüşlerde touring pantolon çok güzel durmadığı için bazen pantolonu giymeden çıktığım zamanlar da oluyordu. Dolayısıyla hiç güvenli bir şey değil. Bir yol bulmaya çalışıyordum. Tam da o sırada The Biker Jeans'in bir pantolonuna denk geldim. Bu modeli Extra Flexi diye geçiyor. Aynen, Ultra Flexi olarak geçiyor. Şimdi normalde şimdiye kadar benim karşılaştığım denim pantolonlar stretch yapıda, evet, fakat böyle bir stretchlikte bir pantolona daha önce denk gelmedim. Çok rahat bir şekilde esniyor. Şimdi bu pantolonun bir diğer güzel özelliği de şu. Demin dedim ya, touring pantolonu ara verdiğin zamanlarda çıkartamıyorsun korumaları ve dizimi gerçekten çok ağrıtıyordu. Benim en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi oydu. Bunu şu şekilde koyabiliyorsun. İşte sürdüm, dizin ağrıdı falan filan. İşte ara verdin, indin motordan, hemencik bunları çıkarıyorsun, atıyorsun kenara. Dizlerini rahat rahat ovuyorsun, kendine geliyorsun, oynatıyorsun. Ondan sonra tekrardan bunları takıp yola devam ediyorsun. Ben bu pantolonu yanıma alıp almamak konusunda çok tereddüt ediyordum. Ben bu pantolonu test ettim ama nasıl? Ben bu pantolonu 2 gün boyunca üzerimden çıkarmadım. Evet, uyurken de çıkarmadım. Pantolonla uyudum. Hatta içinde içlik de vardı. O şekilde test ettim. Çünkü uzun sürüşlerde benim vücudumu nasıl etkileyeceğini biliyor olmam gerekiyordu. Dolayısıyla yanıma alıp almama konusunda netleştirmek için bu şekilde test ettim. Şu anda geldim. Burada sürerken de kumaşından ve esnekliğinden gayet memnunum. Dizlik kısmıyla alakalı da aşırı derecede memnunum. Çok işime yarıyor. Sadece bir konu var. Pantolonun sürtünebilecek olan iç kısmı şöyle kevlar kumaşla kaplı ya. Şuradaki dikişleri uzun süreli sürüşlerde benim birazcık cildimi acıtmaya başlıyor bir süre sonra. Herkes de oluyor mudur mesela? Bunu daha öncesinde deneyimleyen biri varsa yine yorumlara beklerim. Bunlarla ilgili düşüncelerinizi de yazın yorumlara ki herkes görsün birbirinden, iyiyse iyi, kötüyse kötü, konuşalım en azından bunlarla alakalı. Instagram'da paylaştığım günden beri bir tane bile kötü yorum asla gelmedi. Herkes böyle işte şu kadar yıldır kullanıyorum, çok memnunum, her seferinde gidiyorum The Biker Jeans'ten alıyorum diyenler oldu. Saliha The Biker Jeans'le konuş, sana indirim tanımlasınlar. İşte ekipman yenileyeceğiz, sezona girmeden önce indirimli bir şekilde alalım diyenler oldu. Ben de gerçekten konuştum onlarla fakat öyle bir uygulamaları şu an için yokmuş. Ama ilerleyen zamanlarda ne olacağını bilemeyiz.
Takipte kalmanızı rica edebilirim. Şimdi bir tane de çanta göstereceğim size ama çantanın içindekileri boşaltayım sonra <laughs> çantayı göstereceğim en son diye. Bir de abi biz neden daha öncesinde düşünemedik dediğim bir ürün var. Hakikaten çok takdir ettim bu konuda. Bir motosiklet ceket ceketi. Şimdi Jaecoover diye bir marka var. Bu markanın sahibi bu ceketi kendisi kullanmak için üretiyor. Neden? Çünkü malum motosiklet ceketleri işte dışarıda sürüyoruz, çok tozlanıyor, işte güneş görüyor, rengi atıyor vesaire. Bundan korumak için şimdi bildiğimiz bu hani offroad'da kullandığımız sivit tarzı olan şeyler var ya, bu onun, hatta şöyle giyeyim, önü fermuarlı hali. Şimdi ben bu ürünü gördükten sonra dedim ki keşke dedim Ladakh'ta, Kaşmir'de bir önceki Hindistan gezimde bu ürün bende olsaydı. Çünkü o kadar tozlandı, o kadar leş gibi oldu ki montum. O böyle tozların arasında giyiyorsun montun üzerine, tozdan kirden geçiyorsun. Montun kirlenmiyor. Hemencik çıkarıyorsun, pıt pıt 2 dakikada yıkıyorsun. Çok da hızlı bir şekilde kuruyor. Ceketin temiz kalıyor. Ben bunu normal günlük olarak da giyiyorum. Böyle kollarını kıvırıp bir yere giderken hemen üstüme atarak da giyiyorum. Çift kullanımlı olunca benim için çok daha iyi oluyor zaten, işime yarıyor. Şimdi bana bu yolculukta level atlatan... Şimdi bana bu yolculukta...
No, that's good, baby.
<laughs> Yeah.
It's much better than.
Bana bu yolculukta level atlatan bir ürün de motosiklet çantası. Viaterra diye bir marka var. Benim çantam 75 litrelik bir çanta. Şimdi kadın olunca <laughs> malum çok fazla eşya alıyorsun yanına. 75 ama sen onu en az 90 falan yapabiliyorsun. O derece genişleyebiliyor ve kendini ve kalitesini kanıtlamış bir firma olmasına rağmen gelen kalite beni gerçekten çok şaşırttı. Bu kadarını beklemiyordum ve o kadar her şey detaylı bir şekilde düşünülmüş ki. Çanta şöyle bir çanta. Her şey benim için düşünmüşler zaten diyorsun. Kullanışı gerçekten çok rahat, net yani ki şimdi önceki yolculuklarda ara ara böyle hazırlanış partını koyduğum zamanlar böyle bir yarım saat kadar minimum zamanımı alıyordu böyle işte lastiklerle, straplarla motosiklet çantamı bağlamak. Şu anda bu çantayla 3 dakikada motosikletle işim bitiyor. O kadar söyleyeyim size. Şimdi çanta şöyle bir çanta kocaman. Çanta böyle bir çanta kocaman. Eşyalarını içine koyuyorsun. Aynı zamanda şöyle bölmeleyebileceğin kısımlar da var. Bunu tamamen çıkartabilirsin. Şöyle yaptın. Şunları da şöyle takıyorsun. Hatta şuraya böyle ceketini falan da koyabiliyorsun. Hem böyle sırt çantası olarak taşıyabileceğiniz hem de Şurada çaprazlı olarak, askılı olarak taşıyabileceğiniz bir askısı var. Kullanım anlamında daha detaylı bilgi istediğiniz takdirde internet sitesine gidip detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle kısaca bahsedeyim yine de ben. Şuradaki straplar var ya, motosikletin üstüne bir defa koyup bir daha çıkarmayacağım bir strap kısmı var. Onu motora bağlıyorsun. Bu çantayı motora götürüyorsun. Bunları o straplara geçiriyorsun. Şuradan sıkıyorsun. Onları yaptıktan sonra yani 3 dakika bile belki sürmüyor. Onları yaptıktan sonra bir daha o çanta oradan oynamıyor. Benim sürüşüme en büyük katkılardan bir tanesi interkom, bir tanesi de bu çanta, öyle söyleyebilirim. Herkese ulaşması kolay olmayabilir ama Türkiye satışları da var. Sizler için Türkiye'ye nasıl gönderildiğiyle ilgili olarak da bunu sordum. Açıklamaya da nasıl olduğuyla alakalı küçük bir not yazacağım. İsteyenler ona göz gezdirebilir. Türkiye'yi gezmeyle alakalı olan kısmı sona saklayacağım demiştim. Şimdi o konuya geliyorum. Türkiye'ye döndükten sonra, Hindistan'dan Türkiye'ye döndükten sonra bir aylık bir Türkiye turum olacak demiştim. Ama sonrasında o gerçekleşmedi. O videoları bekleyip gelmediğini gören arkadaşlar özel olarak soruyorlardı. Neden gelmiyor, ne zaman çıkacaksın yola diye. Onlara özel olarak cevap veriyordum. Fakat buradan da bunu dile getireyim, işte önce söylüyor ondan sonra olmuyor gibisinden bir şey benim üzerimden kalksın. Çünkü tamamen benimle alakalı olmayan bir durumdu. Şimdi fakat şöyle bir şey var. Bu çok benim için can sıkıcı bir olay. O yüzden onu tekrar tekrar anlatıp kendi canımı asla sıkmak istemiyorum. Daha öncesinde Türkiye'deyken çektim dediğim videoda bunu anlatmıştım. O yüzden o kısmı koyayım, oradan izleyin. Bilginiz dahilinde olmuş olsun. Buyurunuz.
Türkiye'de bulunduğum süre zarfında bizim aslında bir Türkiye gezimiz olacaktı. Önceki videoda yolda giderken dedikodu buralar. Şaka bir yana ben sadece olanı söylüyorum. Hiçbir tarzda yorum yapmayacağım. Bir önceki videomda motorun üzerindeyken fark ettiğimde dedim ki
Gerçi Hero Türkiye'ye de zaten güvendim. Kazığı onlardan yedim. Hero Türkiye gerçekten bana çok iyi bir kazık attı. Çok güzel bir kazık attı.
diye bir cümle kullanmıştım. Özellikle YouTube'da açık açık soranlar dışında Instagram'dan <laughs> bunlarla ilgili çok özel mesaj geldi. Durum şöyle. Ben Hindistan'da herhangi bir şekilde özel olarak seçmedim bu motoru. Bütçem Xpulse'a yettiği için bunu aldım ve bununla gezmeye başladım. Ben Türkiye'ye döndüğüm sırada Hero benimle iletişime geçti. Gittik, tanıştık. Güzel insanlar. Sonra Hero bana dedi ki sen Hindistan'da çok güzel gezdin. Biz seni bir de Türkiye'de görmek istiyoruz. Gel bir de Türkiye'de gez diye. Hero benden bir proje istedi bu anlamda. Çok güzel bir rota çıkardım onlara. Benim kanalımdaki izleyiciler sadece motorcular ya da sadece backpacker izleyenler değil. Kamp seven de var, gezgin izlemeyi seven de var.
Motorcu olduğunu izlemeyi seven de var. Dolayısıyla herkese hitap edebilecek böyle çok güzel bir rota çıkardım. Benden istedikleri projeyi onlara sundum. Hindistan'a onaylatılması gerekiyormuş bu projenin. Bekledik. Hindistan bu projeyi onayladı. Bazı kışlık ekipman eksiklerim vardı. Bir günümü harcayarak ekipman seçtim. Maksimum 3-4 gün içerisinde yola çıkmayı bekliyordum. Ben hazırım yani tamamen. Eşyalarım hazır, ben hazırım, mental olarak hazırım. Bir başka sebepten dolayı bir telefon konuşmamız oldu. Nasılsınız, nasıl gidiyor? Ya dediler, iyi değiliz. Hayırdır inşallah dedim, ne oldu? Ya dedi, sizin proje iptal oldu. Dedim ki pardon da nasıl iptal <laughs> oluyor yani 4 güne yola çıkacağız şu anda. Yani öyle işte müdürler şu anda yapamayacaklarını söylediler bu projeyi. Dolayısıyla iptal oldu. Dedim ki birincisi ben bunu hasbelkader bu şekilde ben aradığımda mı öğreniyorum? İkincisi bana bir açıklama yapılması gerekiyor. Kafanıza göre nasıl iptal edebiliyorsunuz? Üçüncüsü ne yapıyorsunuz siz dedim ya, ne yapıyorsunuz yani? Bakın dedim, siz benden bir proje istediniz. Ben bu proje üzerinde çalıştım. Zamanımı harcadım, emeğimi harcadım, gittim geldim, araştırma yaptım. Ya yörük buldum ya. Yani dağ başına çıkıp yörük görecektik. Oraya kadar araştırdım. Dediler ki bana müdürlerimiz öyle istiyor. Yok. Cevap yok. Yani o kadar saçma, o kadar, o kadar, o kadar saçma bir durum ki gerçekten. Vallahi şununla ateş bastı. Velhasıl kelam, ben bu arkadaşlardan bir açıklama bekledim ve defalarca aradım ve her seferinde bana toplantıda olduğunu, döneceğini söyledi ama asla dönmedi. Ben ofisi de bastım. Dedim ki hayırdır, ne oluyor? Müdürlerle görüşeceğim. Dediler ki müdürlerimiz kimseyle görüşmez öyle, sizinle de görüşmeyeceklerdir. Dedim ki görüşecekler. Dediler ki bizimle de görüşmüyorlar, görüşmeyecekler. Bunun üzerine ben o kadar artık aşırı derecede rahatsız oldum ki Hindistan'daki motosikletimi değiştirmek istiyorum. Sonuna kadar da uğraşacağım. Artık ben XPulse kullanmak istemiyorum. Motoru sevmediğim için değil. Motoru şimdiye kadar kullanabilecek en ekstrem koşullarda kullanıp test ettim. Kişinin bazında herhangi bir şey çamur atacak değilim. Öyle bir insan değilim ben. Keşke benden istemeselerdi bu projeyi ya. Kendilerinin isteyip de sonrasından böyle bir profesyonellikten çok uzak bir tavır göstermeleri beni çok irrite etti. Neyse, Xpulse'la alakalı çok fazla inceleme bekleyen arkadaş da vardı. Olabildiklerini Instagram'dan yanıtlamaya çalışıyordum. Olmayanları da güzel bir inceleme videosu çekecektim o Türkiye projesinden sonra. Hindistan'da kullanmaya devam etsem bile Xpulse'la alakalı herhangi bir inceleme videosu yapmayacağım. Tamamen bir inceleme videosu istiyorsanız Artun kanalına bakabilirsiniz. YouTube'a Artun York diye yazarsanız Artun Xpulse'u çok güzel kullanıyor. Yani oradan bir sürü soruya cevap bulabilirsiniz. Ama benim kanalımda bu şekilde Xpulse'la alakalı bir şey gelmeyecek artık.
Benim durum bundan ibaret. Yani ben o kısacık zaman dilimine bunu sığdırmaya çalışıp bütün planlarımı da bu anlaşmaya göre yapıyorsam onların da bana böyle bir kazık atmaya normal şartlar altında hakları yok. Fakat neler neler olmuyor, neler neler görmüyoruz. Sektörde bilmiyorum daha neler göreceğim. Özellikle girmek istemediğim bir olaydı yani bu tarz şeylerle uğraşmak gerçekten istemediğim için böyle anlaşmalara böyle kolay kolay girmek istemiyorum normal şartlar altında. Bana en azından bir ders olmuş oldu diye güzel tarafından bakmaya çalışıyorum. Neyse, sonuçta o günler geçti gitti. Ben kendi yolumdayım. Gayet güzel bir yolculuğum var. Sizlerden gelen destekler çok güzel. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Artık bu videodan sonra sonunda yolculuk videolarına geçebiliyoruz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Çok güzel bir seyahat bizi bekliyor. Hala daha abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza takılan soru olur, güzel dilekleriniz olur ya da sizin tecrübeleriniz, özellikle sorduğum konularda sizin tecrübelerinizi de ben gerçekten bilmek istiyorum. Onları da yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Benimle beraber yolda kalın. <laughs> Yeah, just a minute.
Finish?